Ya beni dövdüler ya. Ne yapacağız biz ya şimdi? Ha, ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız ya? Bana bir şey, bir açıklama yapın ya. Bana Allah aşkına bir açıklama yapın. Ne yapacağız? Decepticonlar beni dövdü, tamam mı? Oğlum seni dövdüyse ne yapalım biz ha? Sen küçücük Bumblebee'sin zaten. Seni tabii ki döverler. Ya ne olacak ya? Dövdüler işte, dövdüler diyorsam dövdü. Değil mi arkadaşlar? Dövdü diyorsam dövdü. İşte. Sen bu kadar atarlısın. Kafanı keserim bak böyle. Sen nasıl kesiyorsun? Git. Ulan ne oluyor burada? Kavga mı oluyor? Küçücük çocuğa sen nasıl cesaret uygularsın? E, abicim sen bana... Aa! Kü- Küçücük çocuğa şiddet uygulamayacaksın. Aa! Uygulamayacaksın. Aa! Ne yapıyorsun abi? Ben senin liderinim ya. Allah Allah. Tamam. Şimdi Decepticonları dövmeye gidiyoruz. Tamam mı? Anladın mı? Anlaşıldı mı? Tamam mı? Relax. Sakin, relax. Tamam neyse. Şş, otobotlar. Decepticonları dövmeye gidiyoruz. Şuraya doğru çek. Hadi otobotlar, o zaman gidelim bari. Şuraya, şu karargaha doğru gidelim. İşte. Geldik. Şimdi bu Bumblebee'ye niye şiddet uyguladınız siz bakayım? Ulan oğlum. Bak. Sana ne bak. Sana ne? <laughs> Saman ye. Biz beyinsiz miyiz de saman yiyoruz? Lan git. Bak kafana. Ne diyordun? <laughs> Enayi ya. Wow. <laughs> Kimse beni dövemez. Biliyor musun? Sen bile küçücük robotsun ya. İntikam için. La! Du- Yüzünü duvarlara sürte sürte gebertirim seni. Aa!
Çekil sen be. Hmm. Çok iyi dövüşmüyor muyum be? Hmm, bu ne ya? Arabalar bile mi Decepticon? Hmm. Ha, çok sevindim. Hmm. O, o, o. Al lan.